Kanalımdan bugün de herkese merhabalar. Bugün sizlere çok değişik, bir o kadar da lezzetli harika bir tatlı tarifiyle geldim arkadaşlar. Böyle karamelli, altı bisküvi tabanlı, hiçbir fırın işlemine gerek olmadan yapılan pratik banoffee tarifi arkadaşlar. Sizleri bekletmeden hemen tarife başlıyorum. iki paket gördüğünüz gibi bisküvimiz var. Burçak bisküvi de kullanabilirsiniz. Normal petibör bisküvi de kullanabilirsiniz. iki yüz gram sanırım. Tam olarak gramajına bakmadım ama böyle iki paket kullandım. Rondodan geçirdikten sonra kasemize alıyoruz. İkisini de gördüğünüz gibi un haline getiriyoruz. Evet, kasemize koyduk. Şimdi üzerine üç kaşık dolusu kıyılmış, böyle yine ince çekilmiş ceviz ekliyoruz. Cevizlerle şöyle bir karıştırdıktan sonra elli gram kadar erittiğimiz tereyağımızı yavaş yavaş bisküvilere yedirerek karıştırıyoruz. Ceviz yerine fındık da kullanabilirsiniz veya yoksa sadece bisküviyle de yapabilirsiniz arkadaşlar. İyice yağın her yerine bulandıktan sonra şöyle yirmi altı santimetre çapında kalıbın içerisine yağlı kağıt geçirdim tabanına, daha kolay çıksın diye. Eğer böyle kelepçeli kalıbınız yoksa normal cam tepsiye de basabilirsiniz arkadaşlar. Şart değil, ben biraz e, sunumda kolay olsun, hani dilimlemesi e, rahat olsun, kenarları rahatça açığa çıksın diye kelepçeli kalıp kullandım. Dediğim gibi cam tepside kullanabilirsiniz. Küçük küçük boyutlarda bir tepsiye yağlı kağıt serdiğinizde e, aynen bu şekilde döküp bastırabilirsiniz. Şimdi bardakla iyice sıkıştırıyoruz. Biraz kenarlarını yukarıya doğru verdim. Bisküviyi şimdi dolaba kaldırdık. O e, dolapta bekleyecek. Üzerinin karamel sosunu yapmaya geçiyoruz. Bunun için iki buçuk su bardağı sütü tencereye aldım. Tatlı için bir su bardağı şeker kullanacağız ama yarısını şimdi bu sütün içerisine ekleyeceğiz. Yarısını da karamel yapımında kullanacağız. Gördüğünüz gibi yarım su bardağını sütün içerisine boşalttık. Sütü kenara alıp kaynamaya bırakıyoruz. Ve şöyle bir karıştıralım, şekeri erisin. Sütümüz bir kenarda kaynarken biz karamel yapımına başlayalım.
Evet, kalan yarım şa-, e, yarım, e, bardak toz şekerimizi de tencereye alalım. Altı kısık ayarda yavaş yavaş erimesini, e, bekleyelim. Bakın erimeye başlıyor. Eridikçe şöyle sallayarak karıştıralım. Böyle sallayarak karışmıyorsa hemen bir kaşıkla da bu şekilde şeker tamamen eriyene kadar karıştırabilirsiniz. Şekeri yakmamak önemli arkadaşlar. Hemen erimeye başlar başlamaz bütün içerisindeki şeker erir erimez tereyağını ilave edin. Bir yemek kaşığı dolusu tereyağını ekledim. Tereyağınız yoksa margarin kullanabilirsiniz. Şimdi margarinimiz iyice eridikten sonra sütü de yavaş yavaş karamelimizin üzerine döküyoruz. Dikkatli olun. Hem buharı çok sıcak hem de sütü birdenbire eklerseniz köpürüp taşıp ocağınızı hem kirletecek hem de ocağı söndürecektir. O yüzden mutlaka sütü yavaş yavaş yedirin arkadaşlar. Sütümüz sıcak olduğu için gördüğünüz gibi karamelde taşlaşma veya şekerleşme olmadı. Hemen şurada nişastasını da katıp karamelimizin kıvamını bağlayacağız. Böyle yani birazcık daha koyu hale getireceğiz. Nişastayı birazcık suyla açmak istedim ama yarım su bardağı biraz fazla oldu sanki. Siz çeyrek su bardağı kullanın arkadaşlar. Suyla nişastayı açıyoruz. Şimdi kaynayan karamelimizin içerisine boşaltıyoruz. Şimdi kaynayacak ve böyle kıvamı puding kıvamına gelecek. Çok hafif bir çimdik kadar da tuz atıyorum. Tuz e, karamelin tadını daha böyle belirgin hale getirecek, daha da lezzetlendirecek. İyice kaynatıyorum. Biraz koyulaşmasını istiyorum. Nişastaya suyu biraz fazla koyduğum için istediğim koyuluğa gelmedi daha. O yüzden biraz kaynattım. Bundan bir tık daha koyu olması gerekiyordu. Şimdi burada arkadaşlar karameli bir köşeye bıraktım ben. Biraz soğudu. Tamamen ocaktan alır almaz bisküvilerin üzerine boşaltmadım. Buna dikkat edin. Ee, biraz ılıdıktan sonra dolaptan çıkardığım bisküvinin üzerine boşalttım. Tekrar buzdolabına kaldırıyorum. Ee, iki üç saat kadar üzerinin donması için bekliyorum. Üzerinin karameli, yani karamelli böyle pudingi kabuk bağladıktan, donduktan sonra iki tane muzu dilimledim. Muzu sosun üzerine komple yerleştiriyoruz. Hem muzun hem karamelin hem de altta bisküvinin tadıyla çok uyumlu.
Çok güzel bir tatlı oluyor arkadaşlar. Ee, böyle karamel lezzetlerini seviyorsanız buna da bayılacaksınız. Ee, hem de çok farklı bir tarif. Denemenizi tavsiye ederim. Şimdi üzerine ben bir paket krem şanti çırpıp koyacağım arkadaşlar. Krem şantiyi şöyle bir kaşık e, kahve ile, granül kahve ile çırpacağım. Kahveli bir lezzet gelmesi gerekiyor. Ama ben çok şekerli sevmiyorum. Karamelin e, şekeri zaten ağır diyorsanız bir kutu kremayla çırpın. Bu bildiğimiz çiğ kremalardan kullanıp bir kutu kremayı e, kahveyle çırpıp sade olarak üzerine yayabilirsiniz. Ben krem şanti kullandım. Tabii krem şanti şekerli olduğu için e, daha böyle şekerini baskın hale getiriyor. Ama çok şekerli sevmeyip biraz kessin istiyorsanız dediğim gibi çiğ krema kullanın. Krem şantimizi de bir bardak sütle çırptık. Hemen şöyle muzların üzerine yayıyoruz. Hem kahve lezzeti, hem karamel, hem muzun lezzeti. Gerçekten böyle damağınızda çok değişik bir e, lezzet şöleni yaşatıyor. O kadar lezzetli bir şey ki böyle yani yedikçe yiyesiniz geliyor. Hele hele tatlı düşkünüyseniz gerçekten tatlı ihtiyacınızı bastıracak e, güzel bir lezzet. Krem şantiyi de şöyle üzerine yaydırdıktan sonra üzerine birazcık rendelenmiş çikolata serpiyorum. Rendelenmiş çikolatamızı da serptikten sonra buzdolabına kaldırıyoruz. Bir iki saat kadar daha bekleyip şöyle krem şantisi de iyice donduktan sonra servise hazır hale geliyor. Bir gece önceden yapmanızı tavsiye ederim. Bir, gö- bir gece önceden yapınca daha böyle içindeki karamel sosu donacaktır. Ee, akma olmayacaktır. Şimdi benim zamanım kısıtlı. Ee, bir iki saat kadar beklettim. Hemen servise geçiyorum. Şöyle kelepçesini çıkarıyorum kalıbımın. Altındaki yağlı kağıdı da e, çıkarmam <laughs> gerekiyor. Hemen onu da şöyle alt tabanını aldıktan sonra yağlı kağıdı da şöyle bir çırpıda çekip inşallah yani inşallah <laughs> bir çırpıda çekip çıkaracağım. Evet, çok şükür çıkarabilmişim. Hemen dilimlemeye geçiyorum. Evet, böyle hassas bir tatlı olduğu için yavaş yavaş dilimliyorum.
Hemen şöyle tabağı yanıma alacağım ve dilim halini çıkaracağım. Böyle inşallah sorunsuz bir şekilde çıkacak. Çok fazla bekletemediğim için. Karameli bak e, biraz hala istediğim koyulukta değil, daha tam olarak donmamış. Ama gerçekten böyle de çok lezzetli. Pastanın üzerine, e, tatlının üzerine damlatmasaydım iyiydi. Hemen şöyle küçük bir parça keserek tadına bakacağım. Gerçekten olağanüstü lezzetli bir tatlı arkadaşlar. Mutlaka deneyin bu lezzeti. Mutlaka sizler de tadın istiyorum. Gördüğünüz gibi bugünkü tarifimin de yine sonuna geldim. Ee, bugünlük de benden bu kadar. Yepyeni tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın diyorum. Ee, yorum ve beğenilerinizi merakla bekliyorum.